Nanaimo Departure Bay'de deniz kıyısındayız. Dün deniz buraya kadardı. Dün akşam. Şu anda bulunduğumuz yerde deniz başlıyordu. Fakat gelgitten dolayı öyle bir çekilmiş ki deniz metrelerce kara ortaya çıkmış. Akşam bir daha gelip size denizin burada olduğunu göstermek istiyorum. Sabah bir de kayıt yapmıştık. Su yoktu buralarda. 6 saat sonra geldiğimizde her taraf yeniden su olmuş. Deniz geri gelmiş. Nanaimo'da bu döngü her gün yaşanıyor. Hatıra aldığımız odunu göster bakalım. Dalgalar dövmüş bunu da. Hatıra aldık Kanada'dan. Kaybolur muyuz acaba?
Hiç mi yok?
Buradan mı gitsek? Buradan mı gitsek? Ekmek kırıntısı bıraksak mı? Bir kişi de mangal yapmıyor burada. Çok ilginç. Arkadaş bir karpuz kesin, bir bilmem ne yapın, bir pijama partisi. Sanırım bir şey gördü bizimkiler. Korku içindeler. Evet. Bir kaza geçirilmiş. Ne oldu? Düştü mü?
Yüzü yapıştı.
Ne diyorsun?
Senden kaçayım. Senden kaçalım dedi. Ben kaçmadım. Annemi kaçırdım.
Benden kaçıyordunuz ha?
Ben böyle kolum altında kaldı.
İşte böyle kayıtları da geçer bu.
Ben çok korktum sen. Ağlıyorsun sandım. Bacağına bir şey oldu sandım.
Canım yandı çok.
Ya işte Allah'ın tokadı yok, böyle kaçarsanız böyle olur.
Çok kötü düştü.
Lan baba gerçekten çok kötü yapıştı bana.
Demek ki neymiş? Türk insanı doğaya uyumlu değilmiş.
Hala
Al işte dedim ben size kaybolacağız diye, değil mi? Heh. Cenk, odun yakabilir misin burada?
odun yakamazsın çünkü hava sıcaklığı -20.
Şu ağacın uzunluğunu, şu ağacın yıkılan ağacın uzunluğunu çek.
Odunları birbirine sürterek odun yakmamız lazım. Vahşi hayvanlardan korunmak için bir şey yapmamız lazım. Burada odun yakarsak bütün ada yanar gerçi, o da ayrı bir konu.
Bu kalabalıkta tek merak edebildiğimiz şey bu koca ağacın devrilecek yeri nereden buldu? Bütün ağaçları yararak. Kaç metredir bu ağaç? Şu anda size kayıt yapmak için ağacın üzerinde yürüyorum. Çok büyük tehlikeler altında. Belki de son kaydım olacak. Cenk bak, sincap yuvası. Açılıyor mu bunlar?
Bence benim içimde sincap.
Yılan gören <laughs> köyüne.
Vallahi yılan gördüm. Oradaydı.
Bakayım yılan nerede?
Ya gitme, deli misin?
<laughs> Yılan gördü ve kaçtı arkadaşlar, gördünüz mü?
Yılandı. Cenk. Kafamı aldım.
<laughs> Öbürü de sopayı aldı. Şimdi yılan saldırısını göreceksiniz. Yılan saldırısı karşısında.
Ya hayır arkadaşlar gitmeyin, gerçekten yılandı.
Nerede?
Nerede? Ya şeylerin içine girdi, şunların içine girdi.
<laughs> O senden kaçıyorsa ondan kaçıyorsa. Göstereceğim sana, çok komikti videosu.
Ya ben açılmak istiyorum.
Dur bakalım daha neler yaşayacağız burada. Aç bakayım Cenk şunu bak. Adam da orada.
Ana bu adam mı?
Dur bakayım.
Açılmıyor.
Adamı evin içine koy bari.
Yılan vardı diyorum, inanmıyorum.
Yo inanıyorum, ben dün de gördüm.
Ay çok korkunç.
Burada da bir tane. Kimler ne sebeple yaptı bilmiyoruz ama. Acaba bir okul çalışması, bir kreş çalışması olabilir mi? Her tarafta var. Başka? İlk bir iki tane görünce insan sürpriz oluyor. Ondan sonra artık sıkıcı olmaya başlıyor mu acaba? Bunda menteşe de var herhalde. Evet. Bu açılıyor. Acaba hepsi açılıyor muydu? Düştük, kalktık, yılan saldırısına uğradık ama yılmadık, devam ediyoruz. Yeşilliklerin ve ormanın içinde yürümeye. Bakalım daha nelere şahit olacağız. Neck Point'te gezerken birçok sürprize karşılaştık. En ilginci de bu herhalde. Az bir şey bırak, az bir şey al. Cengom açabilir misin kapağı?
İçine bir sürü küçük oyuncak bırakmışlar. Çok hoş görünüyor. Nasıl gidiyor?
Yolunda.
Son 15 dakikadır macera yaşamıyorsun. Ha, at bakalım ağzına, zehirli mi değil mi anlarız, bir macera daha yaşar. Aha da burada da bir şey var.
Bu açılmıyor böyle.
Evet, burada bir menteşe mi varmış, bir şey varmış, kırılmış. Sanırım burada bir tane varmış ha. Şöyle açılan. Ona yazık olmuş.
Ha, şurası kapısı mı zaten?
Evet, evet. Sakın böğürtleni yeme, ben gidiyorum, geleceğim şimdi. Sağ salim gezimizi tamamladık. Kaybolmadan geri döndük. Yılan ısırmadı, böğürtlen zehirlemedi. Düştüğümüz yerden kalktık. Allah'ıma şükür. Otoparka vardık. Bir şey daha göstereceğim.
Hatta tam da arabanın önünde.
Otoparktaki arabalara bakın. Hepsi böyle. Kocaman devasa traklar. Normal bir sedan araba görmek çok zor. Adamlar 5000 motordan küçük arabaya araba demiyorlar.